Meliha Yıldırım'ın Remil adlı romanında geçen beyitler, kitapta yer alış sırasına göre seslendirilecektir. Seslendiren Türkan Büyükköse. Hayali. Başımda muyi julide, tenimde taze dağım var. Melamet mülkünün sultanıyam, tuğum, otağım var. Baki, her kaçan gönlüme fikri arızı dilber düşer. Güya mirata aksi pertevi haver düşer. Zati, n'oldun, inlersin felek hercai cananun mu var? Seyrider her menzili bir mahutabanun mu var? Baki, yine gömgök tere batmış çıka geldi çemene. Nevbahar irdidüyü verdi haberler sümbül. Nevi, tali bu veçle dun serkeş nigar böyle. Biçare aşıkı gör, baht öyle, yar böyle. Baki, gül gülse, daim ağlasa bülbül acep degül. Zira kimine ağla demişler, kimine gül. Dedim, var mı dehanunla miyanun? Dedi, kim söyleme ortada var yok. Zati, benzuni ey bostan faslı hazan mı itti zert? Yoksa başı taşra bir servi hıramanun mu var? Ağlayıp feryat edersin her nefes ey andalib. Har ile hemsaye olmuş, verdi handanun mu var? Verdi handanun mu var?
Baki. Arz ettim ana nameyle lü'lü'yü ekşim. Can riştesi mektubu dürerbare sarıldı. Bir lebi gonca, yüzü gülzar dirsen işte sen. Har gamda andalibi zar dirsen işte ben. Zati. Yusuf'u gerçi görenler ellerini kestiler. Gün yüzün gördü senin, şak oldu Bedr'ün ayesi. Taşlıcalı Yahya. Erenler gibi ey Yahya, vela yolunda irşad ol. Beka sahrasında derbendi rahı Kerbela'dan geç. Zati. Yoluna canum revan itsem gerek, cana dedim. Yüzüme bin hışmla baktı, dedi, canun mu var? Fuzuli. Gazel bildirir şairin kudretin, gazel artırır nazımın şöhretin. Ki her mahfilin zinetidir gazel. Hıredmenler sanatıdır gazel. Baki. Kapında hasıl etti bu devasız derdi hep gönlüm. Ne derde müptela oldu, dili bimarı görsünler. Dili bimarı görsünler. Açıldı dağlar, sinemde çak ettim giribanum. Muhabbet gülşeninde açılan gülnarı görsünler, gülnarı görsünler. Feryadım ol, kameti şimşat yetişmez. Benzer ki anın kuşuna feryat yetişmez, feryat yetişmez.